Herkese merhaba. Epey rüzgarlı hava. Aslında video bu kadar göstermiyordu ama yani bayağı bir rüzgar var. Normalde ben şimdiki 2 saat, 2,5 saat açığa yolum var. Yani rüzgar böyle devam ederse açıkta etkisi çok daha fazla olur. O yüzden burun var. Buruna yakın gideceğim. Baktım rüzgar hani aşağıya çıktığım zaman, yaklaştığım zaman normalde kesilmesi lazım. Sabah da esiyor. Kaç saat sonra kesiliyor gösteriyor ama tabii şiddetini de bu kadar göstermiyor. Yani bakalım bir şeye doğru çıkacağım. Buruna yakın gideceğim. Burnun öbür tarafına dönerim. Rüzgar tam arkamdan alsam iyiydi ama biraz çapraz geliyor. Ama yine de sorun ıslatacağını sanmıyorum. Sorun yaratacağını. Kıyıya yakın yakın gideceğim. Rüzgar kesilirse açığa çıkacağım. Kesilmezse öbür tarafına döneceğim. Yani dalgadan kurtulmuş olacağım. Sırtı çekerek giderim. Kıyıya yakın giderim. Belki sırtıdan bir şeyler alalım. Yapacak şimdi valla. Mesela ya. Harbiden bayağı bir yer var şurada. Dönsem bile yani gidene kadar bayağı ıslanırım. Yani aslında hiç buradan göstermiyor bile şu an. Buradan hiç esmemesi gerekiyor. Tam tersi şu taraftan güya açıkta esiyor gösteriyor. Buradan hiç esmiyor gösteriyor. Yani ne kadar, kaç kilometre gösteriyor şu an? 3 kilometre falan gösteriyor ama şu an 20'nin rahat üstünde. 25 falan esiyordur diye tahmin ediyorum şu an. Deneyeceğim şansımı kıyıya. İnşallah pişman olacağım karar vermem. Dalgalar biraz büyüdü gibi bu tarafta. O yüzden açığa çıkmak istemiyorum yani. O riski almak istemiyorum. Biraz da burun var önümde. Burnu döneceğim. Biraz bekleriz muhtemelen. Bir saate kesilir diye düşünüyorum. Orada belki daha düşük hızla, daha küçük bir rapalayla sırtı çekerim kıyıya. Döneceğim. Biraz bekleyeceğim. Açığa çıkmayacağım. Böyle ön tarafta göstereyim. Dalgalar bazen geliyor çok büyük. Arkamda olursa çok sıkıntı yaşamıyorum ama. Rüzgar azalana kadar şöyle daha küçük bir rapalayla sırtı çekerek içeride dolaşacağım. Bir süre bekleyeceğim. Bayağı çünkü rüzgar var. Açıkta dalga artabilir. Daha da rüzgar da şiddetlenebilir. Daha önce şöyle 20 yok 20 kilo değildi. Kaç kiloydu? 10 kiloydu da o üstüydü de 16 kilo muydu? 16 idi herhalde. Bir liçi almıştım. Akıya almıştım çatal. Bu rapalayı indireceğim bakalım.
Usami bu da Lunker Slayer modeli. Bununla ufak ufak dolanacağım. Hava düzelince de artık çıkacağım. Biraz dalgaya şu an karşı gideceğim. Ters gideceğim, biraz ıslatacağım ama yavaş gideceğim. Yapacak bir şey yok. Kıyıya yakın giderim. Muhtemelen bu 2 metrelere geldiği zaman dibe değmeye başlıyordu. Kıyıya, bununla kıyıya daha da yakın gidebilirim diye düşünüyorum. Böyle kıyıdan yavaş yavaş sırtı çekerek gezineceğim biraz. Rüzgar azaldı artık. Denizdeki yüklenmeler de zaten iyice azaldı. Dönüp açığa doğru çıkacağım artık. Dönerim yani. Abi bölgeme geldim şimdi. Tabana yakın bir şeyler atıyor. 150 gram indiriyor. Küçük balıklara benziyor ama meranın da tam üstünde değil. Biraz yanından geçiyorum şu an. Deneyeceğim yine de. Üçüncü geçiş 350 gramlık bir dev indiriyorum. Bakalım. Aşağıdakilerin ilgisini çekecek. Bu sefer aşağı biraz daha kalabalık ve yükselmişler. Bu sefer bir vuruş gelebilir diye düşünüyorum. Yani daha kalabalık sürü. Tam da işte geliyor bakalım. Of. Peşine inmişler ama vurmadı. Bakalım şimdi bir vuruş gelecek mi? Mera değişikliği yapacağım. Yaklaşık yarım saat, bir saat uzaklıkta başka bir mera var. Yine 80 metrelerde. Orayı deneyeceğim. Bir süredir oraya hiç gitmiyorum. Bir süredir 3 ay falan olmuştur, geçmiştir belki. Güzel, orada daha taşlık bir bölge ama buraya balık daha çok giriyor. Oraya nazaran. Orada çok güzel balık tuttuğum dönemler oldu. Son zamanlarda pek balık vermiyor ama deneyeceğim. Yani hatta şunu söyleyebilirim. Bir günde tuttuğum en çok balığı orada tuttum. Ama son zamanlarda vermedim. Gidip oraya bakacağım. Diğer merada görüşürüz artık. Sabahki geldim meraya geldim. Balık yazmıştı, vurmamıştı. Şimdi yine yazıyor. Bakalım vuracak. Hop, vurdu. Evet. Balık yapıştırdık bakalım. Güzel. Gelir gelmez aldık vallahi. Gel güzelim gel.
Aşağıda çok güzel yazıyor gerçekten. Evet, görünmeye başladı. Çok güzel bir kuzu. Ay ay. Vallahi. Akşama kadar tutamayınca kıymetli oldu. <laughs> Vallahi çok sevindim. <laughs> Kepçenin de sapı şey vardı. Daha önce kepçenin üst ön tarafını kırmıştık başka bir kepçenin. Bu da sap hazırda vardı. Kırılan sapa yenisini taktım. Hop, sakin ol. Şöyle BlueBlue Conifer'ın 250 gramlık jigi ile vallahi bugün de yapıştırdık yine. Hop. Ne ses? Oh.
Hop. Evet, güzel bir <laughs> balık daha yapıştı. Hadi bakalım. Allah. Evet, güzel bir kuzu. Yine Conifer 250 gram. Çalışıyor. Şöyle gösterelim balığımızı da.
Avımı sonlandırdım artık. Dönüş yoluna geçiyorum. Güzel geçti. Yani bugün dalgalarla başladım. İçeride gezmek, sırtı çekmekte balık alamasam da keyifliydi. Geldiğimde epey dalga vardı. Burada balık alamadım. Başka yere gittim. Orada da aynı. Geldim, dolaştım. Buraya geldim geri. Burada yine balık aldım. Aslında biraz daha çalışabilirim ama balık var. Yani aşağıda vurmuyor, yemiyor artık. Dönüş yoluna geçiyorum. Görüşmek üzere.